Emeklilikte geçinmek çok zor. Şimdi devlet zam veriyor. Zamı verdiği zaman vermeden alıyor yani. Sorarım size. Emekli deyince emekli en geri safta. En geri safta. Her konuşuluğu asgari ücrette şunu yaptık, şunu yaptık, şunu yaptık. Ya Allah aşkına. Eğer seyyanen bir şey yaptıysan vatandaş geçinecek bir şekilde yapılsın. Devlet bizim, millet bizim, partiler bizim. Ama böyle olmaz. Böyle, böyle, böyle olmaz. Yani biz memnun değilik yani bu, bu, bu zamlardan. Sen bakkala gidersin. Şimdi evvel yüz liraya bir şey alırdın. Şimdi yüz liraya hiçbir şeyden geri dönüyorsun ya. Yani bir yerden bir yere gideyim desen bunu gidip gezemezsin. Çanakkale Köprüsü yapıldı, doğru. Haçan ben gidip göremem. Benim için hiçbir şey. İnsanın da bir yaşama, bir gezme, emekli olduktan sonra bir hakkı vardır ya. Biz ha buradan kendi ilçemize gidemiyoruz pahalılıktan Allah aşkına ya. Hiç bir kilo patlıcan, bir kilo biber neyse, marul vesaire al alabildiğine. Olur mu sen efendim marketlere ceza vurdun vur.
Şu anda bu zor durumda işler bir iyi bir kötü hava gibi oluyor ama genel olarak kötü. Kötü gidiyor yani. Daha faturalar yansımaları daha gelmedi henüz bana. Geldiği zaman anlaşacak o zaman işlerin kötü ya da iyi olmasından. Ama piyasa olarak çok kötü yani gidiyor. Bir tek artış her şey her şey her şey.
Kira artışları etkiliyor mu?
Elektrik, su, işçilik, poşet aldım dört yüz liralık poşet bugün sekiz yüz dokuz liraya buldu. Bandını buldu. Askı aynı şekilde giderler yükseldi. E, gelir olsa bile gider yüksek oluyor. Karşılık veremiyoruz. Yani e, sıkıntı büyük. Ama tabii yazı atlatabilirsek kendimizi biraz bir nefes almak e, düşüncemiz var. Ama o zamana kadar büyük bir sıkıntı çekeceğiz.
Kuru temizleme olduğu için elektrik,
Elektrik de tabii ki elektrik e, tüketimimiz fazla. E, geçen sene bu zamanlarda dört yüz beş yüz lira geldiği zaman isyan ederdim çok geliyor diye. Şimdi iki bin lira gelse sevineceğim gibi noktaya geldim. E, fiyatları biz artış yapamıyoruz. E, zor yani e, piyasa, insanlar asgari ücret yükseldi diyorlar ama asgari ücret ne kadar yükselirse yükselsin. E, onun karşılık bir şekilde e, bir ay geçmeden eridi gitti. E, memur kısmına müşterimizin çoğu yüzde doksanı memur. E, memur zam alamadım diyor. E, otomatikman biz de zam yapamıyoruz. Karşılık veremiyoruz. Karşılık vermedik mi biz de mağdur işi tek başımıza çalışıyoruz. E, işçimiz yok. Ailece çalışmaya çalışıyoruz. Bu enflasyona karşı biz de darbe vurmaya çalışıyoruz. Elemansız.
çiçek satışları nedir o?
Hocam yani çiçek satışları şu anda yani mevsimselden dolayı, daha doğrusu Antalya yöresi Yani kar yağışından dolayı bayağı bir zamandan beri ürün gelmiyor. Olan ürünler de çok fahiş fiyatlar. Yani biz çiçekçilik değil de altın sektörüne girsek emin olun ki kar yaparız. Yani Trabzon ilimizde hemen hemen yetmiş beş seksen tane çiçekçi var. yetmiş beş seksen aile ekmek yiyor buradan. Yani şu an herkes isyanda. Bak mesela şöyle bakabilirsiniz. Yani burada soğuk hava depom var. Kapalı. Burada dolabım var. Kapalı. E mecbur çiçekler soğukta durmuyor. E mecburiyetten ufa açıyoruz bazen ama bakalım. Elektrik faturası ne olacak onu da Allah bilir yani. Bekliyoruz. E, gelen orkideler şöyle arkada çekebilirsiniz. Şu ürünler yani Hollanda'dan geliyor. Hollanda ürünü. İthal orkide diye geçiyor. Yani bunu bizim e, memleketimizde üretmiyorlar daha doğrusu. Oradan ithal ediyoruz. Ve şu anda da çok fahiş fiyatlara satılıyor. Yani yüksek fiyatlara da geliyor.
Hastane ziyaretine gelenler çiçek alır götürürlerdi. Şimdi o
Artık hiçbir şey yok. Kesinlikle yok artık yani. Hastane ziyaretinde çiçek olsun vesaire şeyler olsun, artık o dönemler bitti. Yani çok lükse girdi artık onlar. Yani onu da bizim Trabzon'umuz artık ne kadar kaldırır bilemiyorum.